Sivas ve Ötesi. Kader tayin edici an ne demektir? Kader tayin edici an bir köprüdür ki, eğer bu köprüde talih perisi insanoğluna elini verirse, o insanın önünde tılsımlı kapılar açılır ve arkasından bu perinin eli onu kendisini bekleyen görevlere doğru iter. Mustafa Kemal Erzurum'da kader tayin edici bir an yaşadı ve bir perinin eli onu kendisini bekleyen görevlere doğru itti. Tarihin akışında böyle görevlerin adı tarihi misyondur. Erzurum'a varan yol ve bir şahlanış. Mustafa Kemal Sivas'a geldiği gün akşamı olan yirmi yedi yirmi sekiz Haziran gecesini hiç uyumadan geçirdiğini anlatır. Ertesi gün dini bir bayram günüdür. Fakat o maiyetiyle, etrafındakilerle beraber erkenden Sivas'tan ayrılır. Erzurum'a hareket eder. Kaybedecek dakika yoktur. İstanbul gittikçe hırçınlaşmaktadır. Dahiliye Nazırı Ali Kemal, Mustafa Kemal'in bütün yetkilerini alıp azledildiği yolundaki yirmi üç yirmi dört Haziran tebliğinden sonra yirmi altı Haziran'da yeni bir genelge yayınlar. Bunda bütün ordu müfettişlerinin kadro ikmallerini önleyecek ve halkı ordunun icraatı aleyhine kışkırtacak ağır bir dil kullanır. Fakat onun bu davranışı cezasız kalmaz. Ankara'da yirminci Kolordu Kumandanı Ali Fuat Paşa hemen ertesi gece Garbı Anadolu'nun bütün kumandanlarına, mülkiye amirlerine ve milli kuruluşlara bir karşı beyanname yayınlar. Bu bir şahlanıştır. Mert, cesur ve şanlı bir şahlanış. Hatta ilk şahlanış. Dahiliye Nazırı Ali Kemal Bey'in düşmanlarımızla birlikte milletin mukavemetini kırmak ve mukavemet merkezlerini dağıtmak için elinden gelen her fenalığı yapmakta ısrarlı olduğunu bildirir. Bunu yirminci Kolordu Kumandanlığı'nın bin dört yüz yedi numaralı tamimiyle açıkça ilan eder. Anadolu'da bir askeri kudretin İstanbul'a karşı ilk başkaldırışı budur. Mülki ve askeri makamları İstanbul'a karşı itaatsizliğe teşvik ediş bu beyanname ile başlar. Ali Fuat Paşa kendi başına karar alarak yaptığı bu cesur çıkışla aynı zamanda mahalli ve mülki idareleri askeri teşkilatın denetimi altına alır. Bu hareket düpedüz bir isyandır. Netice şu olur ki İstanbul'da Dahiliye Nazırı Ali Kemal hemen ertesi gün nazırlıktan istifa zorunda kalır. Mustafa Kemal, Ali Fuat Paşa'nın bu tebliğinin bir suretini Sivas'tan hareketten sonra yolda alır. Erzurum'a varır varmaz yirminci Kolorduca son defa alınan tedbirler çok uygundur şeklinde görüşünü bildirir. Ali Fuat Paşa'nın yani en eski arkadaşının şahsı hakkında yüksek takdirlerini etrafındakilere de açıklar.
O zamanın yol şartlarına ve vasıtalara göre Sivas-Erzurum yolculuğu hem de Sivas vilayetinde Abdülhamit devrinin yol meraklısı tek valisi olan Halil Rıfat Paşa'nın hala yaşayan yol izlerine rağmen zordu. Sivas'tan sonra Hafik, Zar'a geçilir. Daha sonra Köse Dağı'nın ormanlı, dumanlı zikzakları, Bağlık, Bahçelik, Su şehri. Sonra yüksek yayla başlar. Sağda solda dağlar artık çıplak ama ard arda set set, renk renk görünür. Bu bölgelerde tabiat hem hırçın hem azametlidir. Altköy Boğazı aşılınca Refahiye'ye varılır. Orada kalınır. Sonra solda Kızıldağ, Karadaş masifleri. Çardaklı Boğazı'na varınca da doğuda ve uzakta Munzur Dağları'nın ebedi karlarla örtülü silüeti görünür. İşte bu Çardaklı Boğazı'ndan Erzincan Ovası'na inilecektir. Her yer sona eren savaşın siperleri, şarampolleri, gözcü noktalarıyla doludur. Erzincan'a kadar yollar, dağlar ıssızdır. Hele yeni biten Dünya Savaşı buralarını boşaltmış, insansız bırakmıştır. Yollarda tek tük, berbat, sefil, yorgun argın bazı göçmen kalıntılarına rastlanır. Bunlar Birinci Dünya Savaşı'nın Ağrı'dan, Erzurum taraflarından söküp İç Anadolu'ya, Çukurova'ya attığı muhacirlerin arta kalan döküntüleridir. Hepsi de aç, çıplak, vasıtasız ve ümitsizdirler. Mustafa Kemal bunları dikkatle süzer. Her rastladığı kafile onu derin derin düşündürür. Dağlarına, ovalarına daldığı bu uçsuz bucaksız diyarlarda bir avuç tükenmiş insan. Halbuki tasarladığı savaşı işte bunlarla yapmak zorundadır. Bir defasında bir su başında bunlardan biriyle konuşur. Nerelisin ha? Eleşkirt tarafından, Çukurova'dan gelirik. Hepiniz bu kadar mı? Çoktuk paşacan, çoktuk. Giden de dağlar, dereler göçü almazdı. Bal, lor, davar istediğin kimi. Ama şimdi at da bu, külfet de bu. İster al ister sat paşacan. Evet, ister al ister sat. En doğru söz buydu. Konuşan bir çökmüş ihtiyardı. Omzundaki aba parçasının altından ağarmış kıllarla kaplı kadit göğsü görünüyordu. Bir tek uyuz eşeğin sırtına evinin, külfetinin bütün varı yoğu yüklenmişti. Ev, aile halkına gelince onlar yürekler acısıydı. Mustafa Kemal hiç cevap vermez. Karşısındakiyle vedalaşır, ayrılır. Ondan sonra ta Erzincan'a kadar otomobilde tek kelime konuşmaz. Erzincan, yangınlardan, toptan öldürmelerden arta kalan tarihi Erzincan.
Oradaki askeri birlik kumandanlarıyla bazı temaslar yapar. Sessiz, nümayişsiz temaslar. Nihayet gene yolculuk. Bağlık Cimin köylülerinin altından kuzeydoğuya doğru Cibice Boğazı'na girilir. Sarp Boğaz, Çetin Boğaz. Doğusu Dersim'dir. Hiçbir hükümet kuvveti Dersim'e giremez. Boğaz'ın kuzeyi Sıpıkör Dağları'nın uzantısıdır. Hele gene kuzeyde Keşiş Dağları'nın dorukları üç bin metreyi aşarlar. Her yer tam bir ıssızlık, insansızlık içindedir. Ama görünüşün sertliği, büyüklüğü insanın ruhuna şahlanma duyguları verir. Bazen boğazın en sarp geçit yerlerinde durmak, dinlenmek ister. Sağda billur bir dere, şırıltılı bir musikiyle akmaktadır. Ama duramaz. Buralarda her taşın başı pusuda bir adam gizleyebilir ve Dersim her zaman pusudadır. Cibici'den sonra Mama Hatun, Kanlı Kültür Köprüsü. Doğuda Hobek Dağı. O Hobek Dağı ki orada son harpte, daha gündüzden dağın eteklerine gizlenen on dokuz Rus hücum safına karşı perişan bir tümen, Cemil Cahit Bey'in tümeni, neredeyse yalnız karargah heyeti ve iskelet halinde bir kadroyla sabaha kadar boğuşmuştur. Nihayet Aşkale aşılınca artık Erzurum Ovası'nın, Palandöken Dağları'nın kokusu gelmeye başlar. üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda bir ikindi üstü Mustafa Kemal'le maiyeti Erzurum Ovası'nın kapısı olan Ilıca'ya varırlar. Ilıca'dan Erzurum Kalesi olduğu gibi görünür. Erzurum'un adeti misafirlerini Ilıca'da karşılamaktır. Mustafa Kemal'i de Ilıca'da karşılarlar. Karşılayıcılar küçük bir kafile ama başında bütün kurmay heyeti ve önde gelen subaylarıyla on beşinci Kolordu Kumandanı Kazım Karabekir Paşa vardır. Şişli'deki evin iki arkadaşı nihayet bu yayla başında buluşurlar. O tarihte bu bölgede milli hareketi temsil eden Müdafaa-i Hukuk Teşkilatı'nın merkez heyeti de karşılayıcılar arasındadır. Kafile daha Ilıca'da birkaç söğüdün gölgesinde dinlenirken bile söz hemen milli mukavemete getirilir. Denilebilir ki Erzurum çalışmaları daha oradan ve Erzurum Ovası'nın beri başında Erzurum Kalesi'ne bakan Ilıca'dan başlar. Mustafa Kemal Ilıca'da yurtlarına dönmekte olan bazı göçmenlerle karşılaşır. Güneş batı ufkuna inmektedir. En yakın sırtın üstünden ard arda bazı gölgeler Ilıca yönüne yürümekte, yaklaşmaktadırlar. Beş on kağnı ile çoluk çocuk bir muhacir kafilesi. Bu kafilenin önünde heykel gibi bir ihtiyar görünür. Gür aksakallı, mihnetlere teslim olmamış, beli bükülmemiş bir dev ihtiyar. Yollarda, boğazlarda, Köse Dağ'da rastladığı tükenmişlerden sonra bu yenilmemiş insan Mustafa Kemal'in dikkatini çeker. İhtiyar yaklaşır, Söğütlü'ye doğru ilerler. Elinde asası, omuzlarına kartal kanat attığı abasıyla bir yolcudan ziyade şark mitolojisindeki yarı tanrı cemaat reislerine benzer.
İhtiyar misafirlerin önemli kimseler olduğunu anlar. İri ve ak tüylerle örtülü elini geniş göğsünün üstüne koyarak oturanları selamlar. Mustafa Kemal'le dağ yolundan gelen bu ihtiyarın arasında hem düşündürücü hem hoş bir konuşma başlar. İhtiyar Çukurova'dan dönmektedir. Paşa sorar. "Aa, yoksa oralarda geçinemedin mi?" Hayır, oralarda iyi geçinmiştir. Çocuklar da çalışkandır ama kulağına bir sözler çalınmıştır. Son günlerde işittim ki İstanbul'daki ırzı kırıklar bizim Erzurum'u Ermenilere vereceklermiş. Geldim ki görem bu namertler kimin malını kime verirler. Mustafa Kemal'in ruhunda yolların kasveti, yolların insansızlığının uyandırdığı mihnetli tasa dağılmıştır. Evet, memleket boşalmıştır, insanlar azalmıştır, halk sefildir, perişandır. Ama arta kalanların hamurunda da eğer bu ihtiyarın kanı kaynarsa. Mustafa Kemal'in yüzünde başka türlü manalar belirir. Kalkar, karşısındakiyle vedalaşır, etrafındakilere döner. Bu milletle neler yapılmaz? Erzurum'un kapısında Mustafa Kemal'in o sıralardaki iç alemi bu sözlerle dile gelir. Erzurum Günleri. Nihayet Erzurum ve Erzurum Günleri. üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuz ile yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz on dokuz arasında geçen günler. Ümitler, ümitsizlikler, imkanlar, imkansızlıklar, çözümler ve çözülmelerle dolu günler. üç Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal, şehrin İstanbul kapısında selam kıtaları, okullar ve halk tarafından karşılandı. Kolordu'ya ait bir binada misafir edildi. Ertesi gün ilk ziyaretini Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ne yaptı. Bu ziyarete gelirken en yeni üniformalarını giymişti. Padişahın büyük yaveri kordonlarını ve bütün nişanlarını takmıştı. Yanında Rauf ve eski İzmit mutasarrıfı Süreyya Beyler vardı. Kolordu kumandanının bineğine mahsus güzel bir faytonla Erzurum sokaklarından geçişi halk üzerinde bir tesir bıraktı. O günkü ziyarette kongre hazırlıklarından bahsedildi. Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti bir ay önceden beri hep bu kongrenin hazırlıklarıyla meşguldü. Vilayetlerden çağrılan delegelerin hareketi pek kolay olmuyordu. Cemiyet insanüstü bir gayretle, sabırla, ümitle zorlukları yenmeye çalışıyordu. Birinci Dünya Savaşı'ndan Trabzon, Erzurum, Van, Bitlis, Muş gibi doğu vilayetleri tamamen harap ve adeta insansız çıkmışlardı. Evvela Rus harpleri ve istilalarıyla göçler oldu. Sonra yedi Kasım bin dokuz yüz on yedide Rusya'da başlayan Bolşeviklik hareketiyle Rus ordusu tamamen dağılınca Rusların yerini alan Ermeni askerlerinin giriştikleri tahripler ve toptan öldürmelerle bu perişanlık son haddine vardı.
Örneğin yalnız Erzurum şehrinde on bin kadar Türk öldürüldü. Mütarekeden sonra ve hiç lüzum yokken Kars, Ardahan sancakları galipler tarafından Ermenilere bırakıldı. Paris'teki İtilaf Devletleri Konseyi, Ermenilerin müstakil bir Ermenistan teşkili yolundaki tekliflerini iyi karşıladı. yirmi altı Şubat bin dokuz yüz on dokuzda Bogos Nobar Paşa adındaki Ermeni sözcüsü hem Kilikya'yı, Çukurova hem de Maraş'ı Ermeniler için istedi. Hatta Kars ve Ardahan'a Trabzon vilayetinden de büyük parçalar katılması için diretti. Güneydoğu Anadolu'da da müstakil bir Kürdistan teşkili yolundaki tahrikler almış yürümüştü. Bütün bu gelişmeler Doğu Anadolu Türkleri arasında büyük kaygılar yaratıyordu. Karadeniz'in Ermenilerden arta kalacak kıyı bölgelerinde Pontus Rum Krallığı veya Cumhuriyeti'nin kurulması gayretleri hızla genişlemişti. İşte Erzurum Kongresi bu şartlar ve bu hava içinde bir can kaygısından, bir yurt kaygısından başka bir şey değildi. Kaldı ki Birinci Dünya Savaşı'nda cereyan eden Ermenilerin göçtürülmesi, Ermeni tehciri, işlerinin henüz yaşayan hatıraları da ürküntü vericiydi. Erzurum Şubesi güçlüklerle karşılaşarak fakat devamlı çalıştı. Önce Vilayet Kongresi'ne gidildi. on yedi Haziran bin dokuz yüz on dokuz. Kazım Karabekir Erzurum'a on beşinci Kolordu Kumandanı olarak geldikten sonra ordu ile işbirliğinde örgüt güçlü bir dayanak buldu. Cevat Dursunoğlu'nun o günlere ait anılarında şöyle bir olay da vardır. on bir Mart bin dokuz yüz on dokuzda Erzurum'da şehrin son istiladan kurtuluşu yıl dönümü vesilesiyle bir gösteri tertiplenir. Mektepler ve bir kısım halk şehir içinde büyük bir yürüyüşle Ermenilerin işgal sırasındaki zulümlerini ve katliamlarını hatırlatan yerleri dolaşırlar. Bu sırada Erzurum'da bir şehzade vardır. Bu şehzade o sıralarda Anadolu ve Rumeli'deki nasihat heyetlerinden birinin başkanı olarak Erzurum'a gelmiştir. Bundan faydalanarak cemiyetin idarecileri gösterileri heyetin onun kaldığı evin kapısına sevk ederler. Maksat padişaha milletin saygısını belirtmek ve dileklerini arz etmektir. Dursunoğlu şöyle anlatır. Yaverlere müracaat ederek halkın Efendi Hazretlerine tazimlerini arz etmek istediğini haber verdik. Efendi Hazretleri evin kapısında göründü. Fakat ona hürmet ve tazimini bildiren halkın karşısında hasta bir kadın gibi titremeye başladı. Ben halk namına saygı ve milli dileklerimizi bir nutukla bildirerek bunları padişahımıza arz etmesini rica ettim. Fakat her türlü idrakin izi silinmiş perişan bir yüz, bomboş bir çift gözde saklanamayan bir korku ile yüzüme bakan şehzade, başını sallayarak anlaşılmaz birkaç kelime telaffuz ettikten sonra alayın geçmesini bile beklemeden çekilip evine girdi.
Aynı şehzade bir iki gün sonra ve Erzurumluların padişaha maruzatını ve saygılarını bildiren istidayı götürdükleri zaman ise bu varakayı eline bile almaktan çekinir. İstida yaverlere verilir. Dursunoğlu hatırasını şöyle yürütür. Bu zavallının hali artık bu aileden bir hayır kalmadığı hakkındaki kanaatimizi kuvvetlendirdi. Dursunoğlu'nun o zamanki duygularını gayet iyi anlıyorum. Çünkü gene böyle bir şehzadeye ve galiba aynı şehzadeye Edirne'yi ziyaretinde ben de Muallim Mektebi salonunda saygılarımızı arza memur edilmiştim. Cephelerden yeni dönmüştük. Memleketin en sarp yerlerinde yıllarca kan ve ateş içinde yoğrulmuş, çelik gibi halk çocuklarından biriydim. Nutkumu verdim. Aşağı yukarı Cevat'ın söylediklerini söyledim. Şehzade yüzüme aynı boş ve ifadesiz gözlerle bakıyordu. Uyuyor muydu, uyanık mıydı belli değildi. Sonra ona verilmek üzere hazırlanan ve elimde bulunan küçük hediyeyi uzattım. Hiçbir tepki göstermedi, hediyeyi de almadı. Oraya bir masaya bıraktım. Bütün bunlardan sonra dudakları birkaç defa kımıldanır yahut titrer gibi oldu. Ama bir kelimeyi bile tamamlayamadı. Fakat yanındaki Cevat Paşa, Çobanlı, imdadına yetişti ve "Şehzade Hazretleri buyuruyor ki" diye yarım saat kadar süren mükemmel bir konuşma yaptı. Hem bir de şu olmuştu. Şehzade gelmeden önce şehzadenin duygularını yazması için mektebin ziyaret defterini hazırlamıştık. Fakat bir yerlerden emir gelmişti, bu yapılmasın diye. Çünkü Şehzade Hazretleri meğer duygularını yazacak kadar okur yazar değilmiş. Şehzade çekip gittikten sonra Edirne'de bizim de kanaatimiz bu aileden hayır kalmadığı merkezindeydi. Biz hepimiz kendimizi bu saltanat çocuğundan daha değerli buluyorduk. Bu şehzadeleriyle saray, halkın ve halk çocuklarının karşısında elbette yenileceklerdi. Belirsizlik Günleri. Kaldı ki Erzurum günleri bir taraftan da belirsizlik günleriydi. Henüz etrafı koklamak, saray ve padişahla bile bağları koparmamak, onları ürkütmemek lazımdı. Son kopuntuya padişahın sebepler yaratmasını beklemek belki daha uygun olacaktı. Gerçi yirmi üç Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarih ve seksen dört numaralı telgrafıyla vilayetlere yaydığı genelgede Dahiliye Nazırı Ali Kemal, Mustafa Kemal'in artık bütün görevlerinin alındığını, artık görevsiz ve yetkisiz bir insan olduğunu bildirmişti. Ama bunun tam bir hükümet kararı olup olmadığı hakkında bile henüz şüpheler vardı. Nitekim belki Ankara'da Ali Fuat Paşa'nın da sert çıkışı ve işlere el koyuşunun etkisiyle Ali Kemal nazırlıktan da çekilmişti.
Gerçi bu genelgede Mustafa Kemal'in görevlerinin alınması ile ilgili askeri muamelelerin Harbiye Nazırlığınca tamamlanıp bildirileceği yazılıydı. Ama Harbiye Nazırlığı'nın böyle bir muameleyi tamamladığı ve neticeyi ordu ve kolordulara bildirdiği yolunda ortada henüz belirti yoktu. O halde aslında şaklaban, şımarık bir adam olan Ali Kemal, belki de tam kesinleşmeyen bir niyet ve teşebbüsü sanki bir olup bitti halinde valilere bildirmiş olabilirdi. Nitekim Mustafa Kemal Erzurum'da hala üçüncü Ordu Müfettişi, dokuzuncu Ordu Müfettişliği sonradan üçüncü Ordu Müfettişliğine çevrilmişti ve Fahri Yaveri Hazreti Şehriyari sıfat ve salahatiyle imza ve hareket ediyordu. Hatta padişahın tahta çıkışına rastlayan beş Temmuz bin dokuz yüz on dokuz günü bu sıfatlarla Erzurum'da culus, padişahın tahta çıkışı törenlerine katılmış, tebrikleri kabul etmişti. Gene bazı ihtiyat düşünceleriyle aynı gün Sivas valisi Reşit Paşa'yı da bu vesileyle tebrik ederek kendisinin bu durumunu ona da hatırlatmak lüzumunu duymuştu. Mesela aşağıdaki telgraf bu bakımdan manalıdır. Sivas vilayetine, Erzurum, dört yedi üç yüz otuz beş, bin dokuz yüz on dokuz. Cülûs-u Humayun'u Cenab-ı Padişahı münasebeti celilesiyle Erzurum'da makamat-ı mülkiye ve askeriyenin tebrikatını kabul ve idrak ile mübahiyim. Şeref duyuyorum. Bu vesile-i mübeccele ile devlet ve milletin giriftar olduğu, uğradığı vaziyetten teselliyatı hasane ile halas ve encamı mesut ile mazharı feyzü felah, iyilik zuhuratı ile kurtuluş ve mutlu sonuçlara ulaşış olmasını temenni eyleyerek arz tebrikat eylerim. Bu telgraf kendisinin saray tarafından askerlik rütbe ve nişanlarının alınışından ve aynı zamanda kendisinin askerlikten istifasını bildirerek milletin sinesinde mücahit bir fert olduğunu ilan edişinden ancak dört gün önce yazılmıştır. Hülasa o günler öyle günlerdi ki Mustafa Kemal Erzurum'da yalnız tehlikeler değil, belirsizlikler, kararsızlıklar, yön tayininde iç mücadeleler, meçhuller ve hatta buhranlar içindedir. Fakat karar çanı çalmak üzeredir.